Alo karıcığım, nasılsın?
Efendim?
Biz şimdi Kadri'nin bulunduğu yerdeyiz yaverle. Enteresan bir gelişme oldu. Yeni bir mermi çekirdeği bulduk. Bence sen olay yerini yolla buraya. Çok makbule geçer karıcığım.
Tamam kocacığım, tamam, birazdan gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Öpüyorum bal dudaktan.
Ben de.
Bal dudaktan öpüyorum.
Bana mı dedin ha?
Tövbe yarabbi tövbe estağfurullah. Sana niye diyeyim lan? Dalgada kafayı yemedik. Yengene dedim.
Ne bileyim abi, ben yanlış anladım. Vallahi sıcakladım ha.
Ya sen de.
Vay. Sağ ol dayıcım.
Neyse yengen olay yerini yolluyor zaten. Gelirler birazdan.
Sakin. Sakin.
Sakin aslanım.
Keşke bir de cenaze arabası söyleseydiniz ha.
Serdar. Yolun yol değil. Hiçbir zaman değildi. Ama bu işten kurtulamazsın.
Burasına bakacağız öğretmen. Tabii önce seni ve Songül'ü temizlemek lazım.
Karımın ailesini öldürdün. Ona ilişmeyeceksin. Bu oğlan da şimdi buradan gidecek.
Yok yok yok. Ha. Hiçbir yere gitmiyor.
Bak, seni bırakıp gitmezmiş. O zaman seni önden gönderelim. Ağana yer tutarsın.
Hayır! Hayır, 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 hayır! Yaver sakın! Sakın aslanım! Sakın aslanım bırakma beni! Yaver! Sol yanımı aldın lan! Kimin canını aldın lan? Kansız! Kimin kardeşini aldın? Yaver aslanım. Beraber geçeceğiz karşı tarafa. Biz yengeni oradan da severiz. Sık lan! Bana da sık! Sıkmazsan adam değilsin! Sık!
Merak etme öğretmen. Dediğim gibi çok ayrı kalmayacaksınız.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğa Umudum ölmeden hatırla.